Günaydın. Bu sıcaklarda herkes gerçekten çok suya ihtiyaç duyuyor. Bunu kabul ediyorum. Fakat öyle hunharca sularımızı harcıyoruz ki bir bulaşık yıkarken, bir makineye koyarken çeşme orada akıyor ve insanlar buna hiç dikkat etmiyor. Bir damla suya ihtiyacımız varken bizler hunharca sular harcıyoruz. E, ormanlar yandı, bir sürü sular harcandı. Yani e, ormanların yandığında zaten içimiz yandı. Bir de susuz kalma riskiyle karşı karşıyayız. E, su olmayınca elektrik olmayacak. Bunların hepsi peş peşe. Bu elektriği, suyu ve diğer kullandığımız, ortak kullandığımız şeyleri hunharca harcayanları ben hiç anlamıyorum. Yani e, bu geleceğin hakkını çalmaktır. Başka hiçbir şey değildir. Eskiden her şey zengindi, her şey vardı. Para yoktu ama doğal, doğal olan her şeyimiz çok fazlaydı, zengindi. Fakat her şeyi bitirdik, bitirdiler. Gelecek nesle ne bırakacaksınız? Doğa yok, su yok, elektrik yok. Eskiye dönüş mü olacak? Yani bir tek bencilce kendini düşünerek bir şeyler harcamak, bir tek hayatta kendisi varmış gibi hareket eden insanları hiç anlamış değilim. Bir odadan bir odaya giderken elektriği kapamayan, suyu boş boşuna akıtan, bir bardak için saatlerce su harcayan, ben bunu kabul etmiyorum. Yani kul hakkına giriyoruz, insan hakkına giriyoruz, kendi hakkınıza giriyoruz. Başka hiçbir şey değil. İnsanın ilk başta kendini düşünmesi lazım. Sizlerin çocukları var, yeğenleri var, gelecek nesil var ve bunların hayatından bizler ne bırakacağız, neler yapacağız? Bunları hiç düşünmeden bu katliamın ben manasını anlamıyorum. Ya biraz dikkat edin arkadaşlar ya. Sulara dikkat edin, elektriklere dikkat edin. Yaptığımız, kullandığımız şeylere dikkat edin. Bu sadece sizin değil ki. Bu hepimizin. Dünyanın, dünyanın bir tek vatanı da değil, Türkiye'nin de değil, dünyanın hakkına giriyorsunuz. Bu ne demektir onu harca suları harcamak, suları bitirmek? Tamam, sıcakta bir duş almanız gerekiyor. Saatlerce duş almak nedir veyahut da işte saatlerce e, bulaşık için çeşme akıtmak nedir?
Ben etrafımda kimi görüyorsam uyarıyorum. Bana ters ters cevaplar verenler oluyor. Vallahi hiç kusura bakmayın, ben uyarmaya devam edeceğim. Ondan sonra ben diyorum ki benim çocuğum yok. Ben çocuklarımı düşünmeyebilirim ama sizler çocuklarınızı düşünmeyecek misiniz diyorum. Şöyle kalıyorlar. Yani İtiraz neye etti? Bir tek ben miyim? Bir tek beni mi görüyorsun diyorlar. Arkadaş ben seni görüyorum, seni uyarıyorum. Sen bir başkasını gör, bir başkasını uyar. Ben elli kişiyi görecek halim yok ya. Ben bir kişi, iki kişi görüyorum. Onlar yaptığına kesinlikle uyarmamı, uyarımı yapıyorum. Yani her gören ilk başta kendisine uyarısını, ondan sonra da etrafındaki e, uyarıları yapsın. Ama ilk başta biz kendimizin uyarısını yapalım. Biz kendimize uyarı yapıyor muyuz? Kendimiz dikkat ediyor muyuz? En sinir olduğum şey ya. Vallahi artık katlanamıyorum bu hunharca harcanan şeylere. Bakın ormanlar da gitti. Yağmur yok. Kuraklık geliyor. Hadi diyorum ya benim çocuğum yok. Beni ilgilendirmez. Ben şurada kaç gün yaşayacağım. E sizler geleceğinizi ne yapacaksınız? Ben ben olarak mı düşünüyorum? Ben bireysel düşünmüyorum ki. Bireysellik değil bunun adı. Böyle bir şey olmaz zaten. Bu bencilliktir. Ben tüm vatandaki insanları, tüm dünyadaki insanların bir damlası bile önemliyken ben orada onu çeşmeyi diş fırçalarken açıp kapatıyorsam sizler de buna dikkat edeceksiniz. Bir kişi bir kişidir. Bir kişi bir kişiyi uyarmaktır. Yani bu e, bunun önüne böyle geçeceğiz. Eğitimler vereceğiz, bilmem ne yapacağız. Eğitimleri de çok dinleyen yok. Okullarda ne anlatılıyor ben bilmiyorum. Eskiden bize bunlar anlatılırdı. Yok onu şöyle kullanın, bunu böyle kullanın, işte tasarruf olun, tutumlu olun, tutumluluk haftası vardı. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Ben anaokulu öğretmenliği yaptığım yıllarda çocuklara biz bunları çok net bir şekilde anlatıyorduk. altı yaşındaki, beş yaşındaki çocuklara ve bunlar bile gayet iyi anlarken siz büyükler bunu nasıl anlamıyorsunuz ya? Suları bu kadar nasıl harcıyorsunuz? Elektrikleri, kapıları, bacaları açıp, bütün odaların her yerini açıp nasıl bırakıp başka odalara gidiyorsunuz? Eliniz mi aşınır kapı şöyle kapatmakta? Elleriniz mi aşınır yani? Çeşmeyi şöyle açıp kapatmakta elleriniz mi aşınır? Her şey bir düğmeye bakıyor hayatımızda. Artık yorulmuyoruz da. Kadınlar ben iş yapıyorum demesin. Valla bana düşman olacak olanlar var ama kimse ben çok yoruluyorum, iş yapıyorum demesin. Her şey tek düğmeyle yapılıyor, tek parmakla yapılıyor. Atıyorsun çamaşır makinesine, bir düğme basıyorsun. Çıkarıyorsun, kurutmaya atıyorsun, tek bir düğme basıyorsun. E o kadarını da al yani. Neredeyse çoğu da ütülü çıkıyor. Ne işimiz kaldı? Elektrik süpürgeler robotlu oldu. Açıyorsun, hanımefendi evin içinde dolanıyor. İsim takıyorsun. O dolanıyor, kendisini temizliyor. Bir onu temizlemek mi iş artık? Yemek yapıyorsunuz. Onların da çoğu otomatikleşti.
Yani e, biz artık her şeyi bu kadar kolay elde ederken bu kadar sorumsuzca harcamalarını ben kabul etmiyorum. Lütfen rica ediyorum, artık sizler de birazcık bu konuda duyarlı olun. Çocuklarınıza bu konuda aşılayın, öğretin. Öğretmenlerimiz, annemiz, babamız, komşumuz, arkadaşımız birisi bir uyarı yaptığında bunu dikkate alın. Yani eğitim demek görmektir. Benden neyi görüyorsa karşı taraf onu yapar. Çocuğa şunu yap, bunu yap demek değil. Yaptığını görüyor çocuk. Sen onu kapattığını görürse <coughs> o onu uygular. Sen kapatmayacaksın. Çocuğum elektriği kapat, çocuğum suyu kapat. O kapatmaz, yapmaz. Hiçbir kimse senin yapmadığın, benim yapmadığım bir şeyi yapmaz. İnsanlar görerek öğreniyorlar. Duyarak değil. Duyarak belli yere kadar. Ama her şey görsel. Aa sen yapmıyorsun, ben niye yapıyorum? Aa annem bunu yapıyor. Çocuğunuza sigara içme diyorsunuz ama kendiniz sigara içiyorsunuz. E bu çocuk sigara içmeyecek mi? Evet içecek. Bu büyüyünce o sigarayı içecek. Çocuğunuza evi temizleyin, işte suları güzel al kullanın, işte arkadaşlarınızla iyi geçinin diyeceksiniz. Komşunuzla siz kavga edeceksiniz. Her çocuktan bekleyin iyi geçinmesini, adaletli olmasını. Siz yalan söyleyeceksiniz, evdeyken evde yokum diyeceksiniz. Çocuğa aman Allah'ım sakın yavrucuğum çocuğum yalan söyleme diyeceksin. O çocuk o yalanı söyler. Yani bir şeyi yaparken e, önderlik yapacağınız zaman lütfen ilk başta kendinize dönün, kendinizi düzeltin. Ondan sonra karşı taraftan bekleyin. Peygamber Efendimizin yaptığı her şeyi örnek olarak yaptıklarını bize söyledi. Biz sünnetleri uygulamış olsak kesinlikle sırtımız yere gelmeyecek. Yani yapı yapmış ve örnek olmuş. Kimseye yapın dememiş, şunu yapın bunu yapın dememiş. Yaptıklarıyla, görselliğiyle örnek olmuş. E bizler neredeyiz ya? Örnek, öyle güzel örnekler oluyoruz ki göbeklerimiz açık örnek oluyoruz. Ondan sonra on beş yaşındaki çocuk daha saçı e, kendisini bilmeden botokslara başlıyor. yirmi yaşında botokslara başlıyor. Küçücük yaşta saç boyatmalara başlıyor. O saçı erkenden mahvoluyor. Yüzünü gerdirmeye başlıyor. yirmi yirmi beş yaşında gerdirilmiş yüzlerle devam ediyorlar. E, tırnaklar porselen. Bu tırnaklardaki porselenler var ya, insanın e, enerjisini emiyor. Kendi hayatında bütün negatif şeyler Oradan geliyor. Bizim bu tırnak aralarımızda enerji dolaşımı oluyor ve biz bunları engelliyoruz. Göbeğimizden bir sürü olumsuz şeyler alıyoruz. Sonra hastalandım, psikolojim bozuldu, şu oldu, bu oldu diyoruz. Ya bunların aslında arkasında yatan şey bazı koruman gereken yerlerde koruma. Burada açıklık ya da kapalılık tartışması yapmıyorum. Beni kimse yanlış anlamasın. Herkes istediği gibi giyinebilir. Fakat kendi sağlığın için, kendi psikolojik dengen için, kendi enerjin için vücudunda yaptığın o piercingler, o porselen tırnaklar, o göbek açarak gitmeler, yani e, öyle bir hale geldik ki artık ev kıyafeti diye bir şey kalmadı. Hiçbir şekilde yani e, nerede ne giyilecek o belli değil. Yani her yerin bir giyim tarzı vardır. Plajda giyeceğim vardır, iş yerine giyeceğim vardır, komşuya giderken giyeceğim vardır. Bizde böyle bir şey kalmadı. Ay bu sabah bir suyla başlayayım dedim ama çok şey aklıma geldi ve bunları e, dile getirmek istedim. Lütfen arkadaşlar, lütfen sayın takipçiler, birazcık içinize dönün, birazcık kendinize dönün. Sularınızı, elektriklerinizi, doğal olan her şeyinizi dikkatli kullanın. Çocuklarınıza örnek olurken ilk başta kendiniz yapmayın, yapmadıklarınızı uygulayın. Bir kıssa vardır. O kıssada büyüklerden birisi ne giderler, işte çocuğum çok bal yiyor derler, bunu herkes bilir. O da der ki kırk gün sonra İmam-ı Rabbani Hazretleri yanılmıyorsam ya da İmam-ı Geylani Hazretleri, yanlış olmasın, büyüklerden birisi diyeyim ben. Ee, kırk gün sonra gel diyor. kırk gün sonra gidiyor. Oğlum diyor sakın diyor bir daha bal yeme. Bu kadar çok bal yeme diyor. Diyorlar ki bunu söylemek için niçin kırk, kırk gün beklettin? O sabah ben bal yemiştim, tesir etmez diyor. Sizin söyleyecekleriniz de sizler yapıyorsanız tesir eder. Sizler yapmıyorsanız asla tesir etmez. Ben birisine bir şey söylediğimde yapmadığım şeyi söyleyemiyorum. Ulan ben ne, ne yapıyorum ki neyi söyleyeyim? Ancak ben yaptığım şeyler üzerinden bir e, öneride bulunabiliyorum. Herkesin aklı var, fikri var. Artık ulaşılmadık bir nokta, bir iğne deliği kalmadı. Her şeye tek düğmeyle ulaşılabilirken bizim bile birçok şeyi söylemeye gerek yok ya, gerek yok. Hepimiz akıl sahibiyiz. Akıl olmayanlar da zaten gerek yok. Aklı olmayana senin e, onun bir sorumluluğu yok ki aklı olmayanın. Ona zaten bir şey söyleyemezsin. E, aklı olana da sen bir şey söylüyorsan e, o, onun ne anlamı var?
Anca ufak hatırlatmalar yapılabilir. Örnekler gösterilebilir. Diyorum ya, iki şık var. Ya aklın vardır ya yoktur. Aklın varsa sana ben bir şeyi detaylı anlatacağım. Bu yanlış. Aklı olan bir şey bir kere söylenir ya da bir kere gösterilir. Ve aklın yoksa hiçbir şekilde sen bir şeyden sorumlu değilsin. E zaten kurtardın yırttın paçayı. Gerisi ne kaldı? Onun için aklınızı kullanın. Akılla firaseti ayırın. Akıl hayvanda da var ama firasetimiz eksik. Bizim firasetimiz eksik. Firaset denilen şey ince düşüncedir. İnce düşünceliğimiz yok, ahde vefamız yok. Yok, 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 yok. Yoklarımız o kadar çoğaldı ki eskiden bir tek paramız yoktu, fazla paralarımız yoktu ama çok şeyimiz vardı. Şimdi para var ama artık çok şeyi kaybettik. Çok şeyi kaybettik. Ahlak gidiyor. Güzel inançlar gidiyor. Müslümanlığı da kimlerin eline bıraktık onu da anlamış değilim. Yani herkes ben Müslümanım diyor ama Müslüman gibi yaşayan yok. Buna ben de dahilim. Ben de adam gibi yaşamıyorum, düzgün yaşamıyorum. Yani ee, ama yani kapalılara bakıyorum, kapalılıkla alakası yok. İslamiyet'e bakıyorum, İslam'ı yaşıyorum diyenlerin İslam'la alakası yok. Ama en çok İslam'ı onlar yaşıyor. En çok Müslümanlığı onlar yapıyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Ya sen kendi başına bir Müslüman ol. Kendi başına bir kurtar. Kendi içine bir dön. Ondan sonra bir başkasına karış. Ben kolumu buraya kadar sıvamışım. Git birisine diyelim ki düzgün kapat, kolunu kapat. Ya olur mu böyle bir şey? Olmaz. İlk başta benim düzelmem lazım. Bunu benim ayarıma sokmam lazım. Ben neye karışabilirim? Ben namazımı kılıyorsam sana namaz kıl diyebilirim. Ya da onu da demeye hakkım yok. O da altı çizgi. Hadi beraber bir namaza gidelim diyebilirim. Örnek olabilirim. Oruç tutuyorumdur. Aa, bugün gidip iftara gidelim beraber deyip bunu örnek olabilirim. Yani düzgün bir kapalılık yapmamışım. Git sana ben adam gibi kapan diyeyim. Böyle bir hakkım yok benim ya. Yok böyle bir hakkım. Diyorum ya, güzel ahlaktan sorumluyuz. Kul hakkından sorumluyuz. İmanın neredeyse çoğu güzel ahlaktan geçiyor. Ondan sonra ibadet kısmı geliyor. Sen güzel ahlakın olmadığı sürece ibadetini yaptığında ne kadar kâr elde edebilirsin? O da ayrı bir konu. Komşun senden eğer memnun değilse senin imanını sorgulaman lazım. Arkadaşın eğer senden memnun değilse senin imanını sorgulaman lazım. Sen topraklarında çöplerini etrafa atıyorsan imanını sorgulaman lazım. Biz bireysel günahlara takılmışız ama duygu olarak yaptığımız günahlara hiç takılmıyoruz. Aa zina yapıyor, aa hırsızlık yaptı, aa büyük günahlar ya bunlar hani. Bu büyük günahları yaparken biz aa falan diye çekebiliyorsak, yalan söyleme, insanların hakkına girme, dedikodu etme, olmadık bir şeyi söyleyip iftira atma, kin tutma, öfkelenme, ee, içten, içten içe ona e, sinir olma. Yani buna benzer bir sürü duygularla yapılan günahlarımız var. Bunları kimse ciddiye almıyor. Bunları sanki günah değilmiş gibi görüyorlar. Sen bir gün bir, e, içki içerken o anda günaha giriyorsun. Eğer inkar etmiyorsan o anda günaha giriyorsun. Ondan sonrası normal hayatına sürdürüyorsun. Ama ben sana kin duyuyorsam eğer, bu kini yedi yirmi dört duyuyorum. Senin kötülüğünü istiyorum yedi yirmi dört. Ben yedi yirmi dört günahtayım. O da büyük günah. Ya biz takmışız bilinen büyük günahlara. Yaptığımız içimizde her gün işlediğimiz büyük günahlar ne olacak? Yine geliyoruz kişinin özüne dönmeye, güzel ahlaka. Lütfen arkadaşlar ya, doğayı koruyun, suyu koyu, koruyun, elektriği koruyun, kendinizi koruyun, imanınızı koruyun. İmanınızı orada burada verilen ee, safsatalarla, ay, safsatalarla yol bulmayın. Etrafta söylenenlerle yol bulmayın. Araştırın, araştırın, bir sürü kitaplar var. Ay neyse, çok konuştum. Sabah sabah niye geldiysem onu da bilmiyorum. Bir suyla ilgili bir şey gördüm Instagram'da. Ondan sonra bana geldiler yani. En hassas olduğum konular. Ondan sonra da bunlar açıldı. Demek ki söylemem gerekiyormuş. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça bakın hayatınıza.